Merhaba arkadaşlar, videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir miniş videosu çekeceğiz. Bu bizim ilk miniş videomuz. Hadi o zaman seyre geçelim. Arkadaşlar bugün balık tutmaya gidelim mi? Kızlar balık tutamaz diyorlar ama biz bence balık tutabiliriz.
Aynen. Erkekler balık tutuyor.
Aynen aynen.
Biz de balık tutabiliriz.
Evet, ailemizden izin alalım.
Aynen bir deneriz.
Hadi.
Hadi.
Anne! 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 Ne oldu kızım? Anne balık tutmaya gidebilir miyim? Lütfen lütfen, arkadaşlarım da gelecek. Lütfen lütfen anne, lütfen anne, lütfen. Kızım beni döverek izin almana gerek yoktu. Tamam gidebilirsin ama dikkatli olun. Sakın suya falan düşmeyin, tamam mı? Tamam anneciğim, bir şey olmaz, korkmana gerek yok.
Anne. Tık tık tık. Anne kim o? Benim annem. Efendim kızım. Anne arkadaşlarımla balığa gideceğiz. Lütfen bize izin ver. Tamam kızım gidebilirsin, sorun yok ama dikkatli olun, tamam mı? Tamam annecik. Bay bay. Seni çok seviyorum.
Anne anne. Arkadaşlarımla balığa gideceğiz. Gidebilir miyiz? Gidin ama sakın suya düşmeyin. Tamam anne, ne düşmesi? Hadi bay bay.
Arkadaşlar hepimizin annesi izin verdi mi?
Benimki izin verdi.
Evet evet.
Tamam ben taksi tuttum.
Benimki de.
Geldi taksi, hadi taksiye binelim.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Hadi açalım taksiyi. Merhaba taksici amca, biz geldik.
Ben de gidiyorum.
Gel hadi.
Gidemiyorum.
Ya biraz sıkışacağız, ne yapalım? Hadi gidelim. Ay geldik geldik
Geldik.
Evet.
sonunda. Ay hangi oltayı taksam? Aa, ben şu oltayı, ben bir şu oltayı seçeyim.
Ben de bu oltayı seçiyorum.
Ben bu. Ben de bu.
Tamam. Hadi balık tutmaya başlayalım. Aa çok eğlenceli ama benim oltama bir türlü balık gelmiyor.
Benimkine geldi.
Benimki de geldi.
Aa balık tutmuşsunuz, balık tutmuşsunuz. Çok güzel, çok güzel balık tutmuşsunuz.
Evet.
Neyse balıkları şöyle atın şöyle.
Dur şu kancasını çıkartayım bari. <laughs> Çıkartamıyorum. Kocaman kanca.
Aa. Aa. Aa merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz burada?
Balık tutuyorum.
Hiç balık tutuyorduk.
Aa, bu yaşta balık tutmayı nereden öğrendiniz siz?
Babamızdan öğrendik.
Evet.
Aa, ben çok güzel balık tutarım. Evet evet, ben balık tutarım balık.
Ben kocaman bir balık tutarım.
Ben güzel balık tutarım, ben balık tutarım balık. Tamam, güzel balık tutuyorsunuz.
Ben de bir
Ben de balık tutacağım. Burada balık tutalım.
Hadi.
Aa, nerede bu? Olamaz. Ne oldu buna? Ölmüş mü o? Olamaz. Olamaz, ölmüş. Ben çok korkuyorum. Bir de suyun üzerine çıktı.
Ben de. Hadi gidelim artık.
Aa, gidelim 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 gidelim.
Ay bu nerede?
Arkadaşlar çok korktum, çok korktum ya. Ben çok korktum. Ay çok korktum.
Ben de.
Ah.
Arkadaşlar canım çok acıyor.
Hemen hadi ambulans çağır gidelim.
Ambulans.
Hadi çabuk olun. Ben gideyim, sen de arabayla gel, tamam mı?
Tamam.
Hatta sen de gel ya da.
Geliyorum. Gelemiyorum.
Burada sıkışmanıza gerek yok.
Oh, sonunda hastaneye geldik.
Evet.
Arkadaşlar benim canım çok acıyor ya. <laughs>
Dur, doktoru çağırırız şimdi.
Tamam, siz doktoru çağırın.
Evet.
Ay yanımda kal sen, yanımda kal.
Tamam ben kalırım. Sen git.
Ay. Bizi takip ediyor. Olamaz. Ne? Evet orada.
Ne? Nerede?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Katilin kim olduğunu ve video serisinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümü izlemeyi de unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.